Merhaba arkadaşlar, bugün Urla'ya özel video çekiyoruz. Bugün sizlerle ne oynayalım? Stickman Party oynayalım. Brawl Stars videoma yirmi like gelmediği için Mobile Legends oynamayacağım. Stickman Party oynayacağım. Oyun seçtim. Allah. Çok iyi. Allah baş başa kaldık sarıyla. Boom. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Tabii. Şimdi şampiyonluk bir player rastgele diyelim. Umarım güzel bir üç etkinlik gelir. İyi ki inanılmaz kötü. Oho. Dur bir lan önüme gel. Lan oğlum. Puh! Girmiyor lan. Gerçek hayatta iyiyim de. Sanal hayatta hiç iyi değilim. Lan oğlum. Adama top verdim. Oha Allahu Ekber. Oha girdi. dört. Oha biri sekiz mi? Yine mi üçlü? Aha. Aha. Oo sekizde ben sonuncu oluyordum. İyi bir puan. Eh yani bu eh. Bu eh iyi. Allah. Ben şurada bekleyeyim kanka, bana gelmez o. <laughs> Sarı patladı. O da patladı. İşte bu. Oğlum gel lan buraya. Mavi. Mavi. Hayır. Ve işte bu kadar. Kazanıyoruz. Bunda birinci olduk. Artı üç alalım. Ama o artı iki. O da artı bir. Aa. Ben üçüncüyüm şu an. Üç puanla üçüncüyüm. Oo.
Aha. İkinci oldu. Aa. Oha yedi. İkinci oldum. Yeşil birinci oldu. Bunda birinci olamıyorduk. Hızlı oyun değil. Şampiyonluk bir player ben seçeceğim. Hayaletler, yarış, patlayıcı mücadele. E. Bir de çok kötü olduğum bir oyun seçeyim. Tavuğu yakalamak. Oğlum niye bu o kadar hızlı gitmiyor lan? Hayır. Yok artık. Oğlum. Efsane yırttım lan Allah. Hayır. Çekil lan oradan. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Yalnız oradan çok iyi çıktım. Anam oraya gidiyormuşuz. Mavi. Aha. Hop şu bir. Fark açıyordum. Hobi. O oğlum <laughs> yeşil. Yeşil sonuncu oldu bir kere. Hayır. İşte bu. Böyle kazanırlar. Son bir oyunda. Aslında şunlar gitsin öyle. Şöyle gideyim. Gezeyim. Ah, hoppa. Hayır oğlum. Beni tanımazsın. O şansa bak. Aa!
Anam. Uy, inanılmaz yırttım ha. Artı üç, üç kere üç aldım. Mavi. Aha. Sonuncu sarı, ben birinciyim. dokuz puanla. İndirebilirsiniz. Vallahi Brawl Stars'ı da <laughs> öğreniyorum ama çoğu herkes de Brawl Stars yüklü. Onu tahmin ediyorum. Benim annemin hesabında bile yok. <laughs> Anneannem, annem, babam, dedemle beraber Urla'ya bugün saat yedide çıkıp geldik. O sırada fark açıyor. Sabahın yedisinde çıktık yola, dokuzda vardı zaten. Kahvaltı yaptık direkt. Ne ara bitti? <laughs> Konuşurken bitivermiş. Oo, on iki yaptım. Mavi. Hmm. En sevdiğim oyunlardan biri. beş var. Uh. Kazandım. Ben kazandım. Sarıyla ben kazandım. <laughs> Artı on beş oldum. Yani sonuncu şu an mavi ve kazanan benim. Ve bir hızlı oyun daha yapalım. Hiç çok kötü oyun olduğum bir oyun. Ana! Ben bu oyunu bilmiyorum ki. Ya da hızlı teklenen olsun. Ah, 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 ah. Bu oyunda ben çok iyiyim. Ama uzun zamandır da oynuyorum. Ve birinci oldum. Ve bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.